Adam var.
Bankasını bıraktı kaçtı la. Manyağı. Abi yelek var mıydı?
Bir seviye var.
Silah var mıydı?
Bu şey var. Sende ne var?
Dandik bir silah.
Al şunu al istiyorsan.
Ne o? Yok yok tamam kullan ya.
Al.
Yok kullan kullan.
Al al.
Yan binaya geçecek hadi kullan.
Al şu M24'ü var.
Aa burada buldum direkt.
Yeleğin var mı? Bir seviye yelek var.
Var bir seviye ya. Yan binayı da alak.
Gelen var sağdan.
Yan binada o. Bizim eski binada. Rushlıyorlar şu an.
Atladı.
Çıkıyor merdivenden.
Çıktı. Ya
Ne ben vurması? Yukarı atıyor. Kule atıyor.
M24 var ha. İstiyor musun? Al.
Ben alsana abi. Soldan al. Sola gel. Sola gel.
Geçmiyor ya. Görmüyor burayı, tamam.
Rushla Allah için rushla ya. Rushla rushla. Gözünü sevdim rushla.
Sağda.
Rushla bir tanem rushla.
Yukarıda bakıyor.
Rushlamazsan adam değilsin.
İnsana yürü. Ağaç geliyor tam önüne.
Sen kimi rushlıyorsun? Arka var.
Arkamızdan atıyor.
Durdu.
Aynen sağda. Allah. Ama ben de iyi vurayım ha.
Canı yok.
Düşman görüldü.
Şeyin altındaydı, canı yok. Beni al, beni al, beni al.
Gelebilecek mi buraya? Al tamam. Bitti. İkisi de leş.
Lazer de çok kötü oluyor ya.
960. M24 şey falan çıkabilirdi aslında. Şu arkadaki şeye baksaydı.
Öf. Hadi bakak.
Ağzını yüzüğüm. Ben abi.
Aha. Arka atıyor, arka atıyor. Gel buraya. Body yedi.
Pencerede.
Body yedi.
Göremiyorum şu an. Nerede lan?
Solda ağaçların oradaydı ya, gözünü sevdiğim. Sis de yok değil mi? Adam bitirsin kaldırır şimdi kendi adamını.
Ya sen niye gittin arkadaşım?
Ya sis atana kadar gel arkadaşım ya. Gel gel. Öleceğim şimdi, canım bitti. Bomba atıyor bir de sis diye.
Yok sisti.
Soldan geliyor bak, gördü mü?
Nasıl? Ha. Bekle ben vururum şu kızı. Kendi atıyor lan.
He vurdun he. Bak vurdun bak. Bak vurdun oğlum çocuğu.
Yerde mi yatıyor? Dur öbürü nerede?
Önümüzdeki samanın orada.
Yo onu gördüm de öbürü pezevenk.
Aynı yerde. Dallayarak.
Oo.
Böyle de bomba atılmaz ki ya.
Emin misin orada olduğuna bilmiyorum.
He. Üst üsteler.
Hani?
Abi kardeşler görmüyor musun?
Üst üste.
Bayağı yedi. Şu aşağıdaki evlerdelerdi herhalde onlar.
Burada.
Aynen.
Evet. Çatıda.
Ha, yediler ya o kadar.
Bin bin bin.
Ha, araba geliyor. Vallahi
Location.
helal be. Güzel vuruştu. Öbürü de ağaç arkasında. Ya üf ya, Allah belanı verir son diye seni. Helal be.
Bitirmeye oynuyorum al ya.